Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi yansıma simetri, yani yansıma videomuzu çekeceğiz. Mesela şurada ayna falan, görüntü falan demişler, onu çekeceğiz. Bu kanalımda abone bin oldu. Bin bin. Arkadaşlar şimdi gelelim bu sorularımıza. Arkadaşlar diyor ki şekillerin veya resimlerin düz aynadaki görünmelerine yansıma denilir.
Aynadaki görünüm yansıma mı oluyor?
Evet. Şimdi arkadaşlar bakın bu böyle buraya yapışmış.
Tamam.
Sonra bakın bu mavi buraya gelmiş.
Şey, diğerini de okusana, simetri var ya.
Şeklin bir eksene göre, şekillerin bir eksene göre yansımalarında yansımalarına da simetri denir.
Şekillerin. Hı hı. Eksene göre yansırsa da ona simetri denilmiş.
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlar bakın, bakın bu böyle yapışmış, bunun bedenini almış.
Sütun olarak
Evet, sütun olarak bakalım yana yapışmış.
yana mı yapışmış?
Bu böyle buraya yapışmış. Bakın bu da böyle ok yönüyle tabii yap.
O da aşağı mı?
Evet, bu da aşağı yapışmış. Bu olmuş. Arkadaşlar bakın bu böyle olmuş, yapışmış, bu olmuş. Sonra arkadaşlar bakın bu böyle yapışmış, bu olmuş. Ev gibi olmuş. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunu yapıştıralım. Bakın bu böyle yapışıyor.
Değil mi?
Böyle bir kol gibi bir şey oluyor.
Ok ok.
Lego kolu gibi. Buraya yapıştıralım. Böyle yapışıyor. Böyle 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 böyle. Arkadaşlar şimdi buna bakalım. Bakın şimdi bu buraya yana yapışıyor.
Yana yapışıyor değil mi?
Beyaz kalıyor burada. Sonra bakın bunlar böyle yer değişiyor.
Pembe yer mi değiştiriyor?
Evet, buraya pembe oluyor. Burası da
Orası neden yer değiştiriyor? Onu anlatsana.
çünkü arkadaşlar bakın bu yapışırken bu beyazla pembe tarafı, beyazla pembe tarafı buraya dönüyor. Beyazla pembe tarafı oluyor. Burası da yeşil tarafı oluyor.
Yeşil oluyor. Tamam. Diğeri aşağı doğru mu?
Arkadaşlar bakın burası böyle beyaz. Bunlar da aşağı doğru zaten pembeli yeşil.
Yer değiştirmiyor mu o zaman onlar?
Evet, değişti.
Sorumuza geçelim.
Arkadaşlar şimdi buna bakalım. Diyor ki aşağıda, aşağıda verilen şekillerden hangisinin yansıması yanlıştır? Bakın bu doğru arkadaşlar.
Neden?
Çünkü bakın bu C ya, böyle ters C, bu düz C olmuş.
Hı hı.
Bakın bu ters L, bu ter, düz L olmuş.
Düz L olmuş.
Bakın bu ters T, bu düz T olmuş. Bakın ama bakın bu böyle ters L.
Ha, hiç değişmemiş o.
Evet, bu da hiç değişmiyor. O yüzden diyor Denizli.
Hangisi yanlıştır dediği için Denizli mi?
<coughs> Evet. Anne bir de bu arada bunun hali bayağı bir çokmuş.
Tamam, diğer soru.
Çok yazıyor aynen.
Evet, çözümü değil mi? Tamam, diğer soru.
Mesela bunlar az yani. Buna bakın diyor ki aşağıdaki şekillerden hangisi birinin yansıması değildir diyor yine. Bakın bu yansımış, şu sivri ucu buraya gelmiş. O yüzden bu bunun yansımasıdır. Bu diyor ki yansıma değildir diyor. Bakın arkadaşlar buradaki ok buraya bakacak. Arkadaşlar şimdi bu buraya gelecek. O yüzden cevap. Yani arkadaşlar bakın bu da olmaz.
Onun yansıması yani değil mi?
Çünkü bunun yansıması doğrudur. Bunun yansımasına bakalım. Bakın bu, bu da doğru. Bu C ters C, bu düz C olmuş. Bu doğru. Bakın buna bakalım. Ama burada bir tane daha olacak. Bu uydurmuş değil mi arkadaşlar? O yüzden bu cevap
Evet.
De- değildir dediği için Ceyhan mı?
Hı hı.
Tamam, diğer soru.
Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya beyaz yapışıyor, beyaz oluyor yine. Pembe yapışıyor, yine pembe oluyor. Bakın ama. Arkadaşlar bakın bu burası beyaz oluyor, bu pembe. Pembe beyaz. Mesela beyaz böyle yapışmıyor. Pembe böyle. Arkadaşlar şimdi bakın beyaz yans buraya yapışmış. Ay işte pembe buraya yapışmış ama beyaz olmuş. Dıt, bu gitti.
Hangisi simetri diyor değil mi?
Evet bakın buna bakalım. Pembe yapışmış, beyaz olmayacak. Beyaza pembe yapışmış maalesef. Bu da olmayacak cevap. Bursa.
Yansıması doğru mu Bursa'nın?
Evet.
Neden? Anlatsana.
Anlattık anne.
Ne?
Bakın bu buraya yapışıyor, beyaz oluyor.
Heh. Beyaz oluyor.
Bu buraya yapışıyor, pembe oluyor.
Pembe oluyor. Değişmiyor yani, aynısı oluyor.
Oldu. Şimdi hangisi değişmiyor arkadaşlar?
Hangisi yanlıştır diyor.
E, yanlış diyor. Tabii yanlış diyor. Bakalım arkadaşlar o değişmiyor. Bakın, çünkü bakın bu O ters çevirsek de değişmiyor.
Neden değişmez? Yine o oluyor değil mi?
Bakın ters çevirelim. Ne O oluyor? D harfine bakalım. Ters çevirelim. Yine D harfi oluyor. U harf, N harfine bakalım.
U harfine bakalım. Ne oluyor?
Zaten arkadaşlar bunu doğru yapmışlar. U harfine bakalım. Evet, bu N gibi oluyor arkadaşlar. Küçük N harfi ise.
Küçük N harfi.
O yüzden cevap bu.
Cevap ne?
Ceyhan yani. <coughs> Bakın arkadaşlar şimdi bu dört cevap, bakın dört böyle şey alıyor.
Tamam. İstersen bir soru oku.
Diyor ki yukarıdaki verilen bir, iki, üç ve dört numaralı eksenlerden hangisi böyle şeklinde simetrisi eksenidir?
Simetri eksenidir.
Simetri eksenidir.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi buna bakalım. Bu buraya yapışmış, böyle olmuş.
Önce bire bak istersen.
Bir de bakalım hemen. Bakın bu böyle olmuş. Bakın mesela bu hiçbir şey almamış değil mi? Arkadaşlar şimdi bakın bunun böyle yansıma simetrisi fazla. Çünkü bakın bu böyle çizmiş. Bakın bu da yansıyor arkadaşlar. Buradan buraya. O yüzden bir şıkkı olabilir. Bu diyor ki eksenidir diyor. Bakın bu olamaz.
Tamam, ikiye bakalım. iki olur mu?
İkiye bakalım hemen. <coughs> Bakın arkadaşlar iki olur.
Aa, iki olur gibi. Neden?
Aynen. Bakın çünkü mesela o bir olmuyordu. İkiye bakalım. Hemen iki. Bakın bu yapışıyor buraya, bu oluyor.
Evet.
O yüzden cevap iki oluyor.
Peki diğer şu ikili olan oluyor mu?
Arkadaşlar şimdi iki Roma'da da e, bu buraya yapışıyor. Bu buraya yapışıyor. Bu buraya yapışıyor. Bu da buraya yapışıyor.
O zaman iki numara olur mu?
Evet olur. Üçe bakalım.
Tamam, üçe bak.
O olmaz. Bir şey var. Bu da yapışmaz arkadaşlar. Üçe.
Ne yapışsa bile yanlış olmuş.
Üç numara da olmaz.
Dörde bakalım.
Eksenidir diyor. Dörde bakalım. Burada iki tane kare var. Ama maalesef bir sürü var.
Burada bir sürü var.
O yüzden cevap evet Bursa.
Denizli'de mi olmaz? Tamam.
Evet yapalım.
Diğer soru.
<coughs> Arkadaşlar bakın şimdi. Bu böyle buraya yapışmış. Bu olmuş arkadaşlar. Bakın bire bakalım hemen. Arkadaşlar şimdi bakın birinci hemen sorumuza bakalım.
Önce oku istersen soruyu.
Bakın bu buraya yapışmış. Diyor ki yukarıdaki verilen bir, iki, üç ve dört eksenlerden hangisi boyalı bölgenin simetri ekseni değildir diyor bu sefer.
Değildir. Bu sefer değiliz soruyor değil mi?
Evet üç oluyor, bir de oluyor. üç böyle yapışmış, bir de böyle yapışmış. dörde bakalım. E, direkt çıktı cevap. Cevap denize.
Neden? Neden dört değil peki?
Çünkü arkadaşlar ikiye de bakalım, bakın bu da böyle yapışıyor. dört değil çünkü bakın bu az kalmış. Bu böyle mesela ortadan olsaydı kabul ederdik ama bu çok azalmış.
O ya dört sadece bir satır almış.
Nasıl?
Üstte kaç satır var?
O yüzden.
Üç tane var. Değil mi?
Aynen.
Eşit değil.
O yüzden maalesef cevap Denizli.
Değildir dediği için cevap Denizli.
Oynuyorum. Arkadaşlar şimdi bakın bu buraya yapışıyor ama kaç tane daha bu kutu boyanıyor? Bakın bir bu.
Ha, kaç tane eksik diyor. Değil mi soruda herhalde?
Evet bir bu. Bir de bunlar. Tabii üç cevap. Cevap Bursa.
Soruyu bir okuyabilir misin canım?
Diyor ki yukarıdaki gösterilen şeklin görüntüsünün tam oluşması için kaç tane daha kutucuk boyanmalıdır diyor. O yüzden cevap Bursa.
Üç. Üç tane boyanmalıdır değil mi?
<laughs> Evet.
Diğer soru. Bu sefer soru ne diyor?
Arkadaşlar diyor ki yukarıdaki verilen, yukarıda verilen şeklin görüntüsünde kaç tane fazladan kutucuk boyanmıştır diyor.
Sorumuza bak.
Diyor ki <laughs> arkadaşlar evet fazla diyor.
Fazla bu sefer boyanmış.
Mesela arkadaşlar şunlar boyanmış, şunlar mesela arkadaşlar fazla derken bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar dört tane boyanmış o yüzden.
Mesela bu buraya yansıması yapılmış değil mi? Şuraya yansımış.
Evet mesela.
Ama üç tane boyalı. Burada dört tane. Burada bir tane fazla.
Evet. <coughs> Evet.
Burada da bir tane fazla.
Bir tane fazla. Bunlara bakalım.
Bir, bir, iki.
Ah, bunlar da şey ama bakın bir bu.
Kaç tane fazla?
Bakın bu burada da iki tane fazla.
Hı hı.
O yüzden cevap iki tane dört.
iki, iki, dört.
Yani Ceyhan cevap Ceyhan cevap.
Tamam, diğer soru. Oku.
Okul diyor. Şimdi arkadaşlar diyor ki göstermez diyor.
Yukarı.
Yukarıdaki harflerin verilen konumdaki düz aynada görünüştü aşağıdaki şeklin farklılık göstermez diyor. Arkadaşlar farklılık göstermez.
Aşağıdaki değil aşkım. Orayı bir daha okur musun?
Hem görüntüsü alındığında, alındığında hangisi farklılık göstermez diyor.
Görüntüsü alındığında diyor. Aşağıdaki demiyor ki. Hangisi farklılık göstermez? Yani hangisi diyor o,
Arkadaşlar <coughs> bakalım. Bakın bunlar farklılık.
hangisi yansıması olmaz mı diyor.
Bakın bunlar farklılık gösteriyor ama bu göstermiyor, o yüzden cevap O yani hızlı.
Yani o değişmez değil mi?
Evet E, O hiç değişmez.
K, K değişir mi?
K değişir.
U değişir mi?
Bakın K değişir. U değişir. L harfi değişir.
Değişir. Yani hepsinin yansıması farklı olur ama o değişmiyor.
Aha, aynen. Evet.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bakın top diyor.
Top diyor.
Bunun tersi ne olabilir? Bakın bunun yansıması.
Yansıması.
Şimdi bu böyle oluyor. Başa geliyor. Böyle böyle oluyor. İlk başta böyle bir P harfi. Böyle düz olmayacak. Dıt. Bakın böyle olacak. Bu da düz olmayacak. Dıt.
Hı
Arkadaşlar zaten bu olmaz. Çünkü pop, top oyununda böyle top harfi T harfi böyle olur, düz olur. Ters olmaz. Bu da elendi. Cevap Bursa.
Hmm, bu da kolaymış. Tamam, diğer soru.
Ha, sayfamız kalmış. Arkadaşlar bakın. Bakın bunu böyle yansıtacağız. Böyle olacak. Yani burası kalacak. Bu yukarı olmuş, aşağı olmuş, yan olmuş, az olmuş. Bunlar gitti. Cevap Adana.
Neden Denizli değil?
Deniz değil çünkü bu çok küçük arkadaşlar. O yüzden.
Tamam, diğer sorumuz.
Buna geçelim. Arkadaşlar bakın bunun yansıması bu. Bakın bunun yansıması bu. Bunun yansıması bu. Ama fakat bunun yansıması bu değil.
Değil. Neden peki değil?
Çünkü bakın bu çok küçük, bu çok büyük. O yüzden <laughs> eşit.
Hı, eşit olacak değil mi?
Mesela şöyle olsa anlarım yani.
Ortadan tam bölünseydi olurdu. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu beşi terse çevireceğiz. Hemen şöyle, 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 <laughs> şöyle olur, şöyle olur.
Ok yönünde yani yan taraf, yana yapıştıracağız.
Arkadaşlar şimdi bunun tersi ne olur? Şuraya yansıması. Hemen şuraya çiziyorum. Böyle olur bir tane.
İki gibi mi olur?
İki gibi olur yani. Cevap bu aslında. Bu beş. Bu gitti. beş aynısı. Bu tane dönmüş. Yer değişecektir. Bu da beş. Aynısı yani. Ama bu iki ters ama cevap bu olacak. Şunu çizelim.
Yani yana yansıması değil mi? Aşağı yansıması değil.
Evet. Burada arkadaşlar bakın bu ok yoktu. Bunu yapmamışlar. Onu biz yaptık değil mi anne?
Hı hı. Aynen. Normalde okun olması lazım.
Anne kalem gitti. Neyse yapamayız artık. Arkadaşlarım sonuncu soruya geçtik. Şimdi bakın bunun yansıması bu oluyor. Bunun yansıması hangisi olur? Bakın yukarıya bakmaz. Yana bakar. O yüzden arkadaşlar cevabımız bu. Yana bakacak. Bu mesela aynısı olmuş. Aynısı olmayacak. Yani yapıştırma olacak. Bu yapıştırma değil, dönme, yani dönmeler de olmaz. Cevap Bursa. Hemen arkadaşlar sonuncu videomuza geldik. İşte videomuz bitti. Arkadaşlar bu aboneyi yüz bin yapacağız. Size çok güzel ödüller veririm. Hepinizi çok seviyorum canım arkadaşlarım. Bir dahaki videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Dediğim gibi yüz bin abone olsun. Size çok güzel şeyler. Hadi görüşmek üzere. Bay.